Buyurun, kayıttayız.
Evet, maalesef dün konser sonrası böyle elim bir olay gerçekleşti. Elbette Gülizar'ı bulmak için bütün emniyet güçleri var güçleriyle çalışıyorlar. Arkadaşımın size dağıttığı fotoğraftaki şahıs her yerde aranmakta, muhtemelen de kaçırılma olayının tek failidir kendisi.
Burası çok kalabalık ya Suzan abla, sonra gelelim. Hadi gel.
Bir dakika, bir dakika. Bunlar Teksoy'un fotoğrafları değil mi?
Ne?
Evet, bizler Gülizar'ın şarkılarını mırıldanırken belki de o acılar içerisinde. Şu anda onun için yapabileceğimiz tek şey dua etmek ve bu şahsı gördüğümüz yerde polise ihbar etmek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen, sen ne yapıyorsun ya?
Suzan Hanım.
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Suzan Hanım hoş geldiniz.
Hiç de hoş gelmedim. Nedir bunlar?
Basına açıklama yapıyorum.
Hanımefendi kim?
Gülizar Hanım'la bağlantısı var mı?
Gülizar'ın annesiyim ben. Bu da fırsatçı yapımcısı.
Hayır efendim.
Nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Biz basına açıklamayacaktık ki böyle. Yok yok öyle bir haber falan yok. Hayır hiçbir şey yok. Silin kayıtlarınızı falan. Her şeyi silin.
Suzan Hanım, yardımcı olmaya çalışıyorum ben de değil mi?
Yok böyle bir şey. Sen reklam yapmaya çalışıyorsun. Ya nasıl böyle bir şeyi ifşa ediyorsun? Ya Teksoy Gülizar'a bir şey yaparsan?
Suzan Hanım, basını anlatırsak bir kamuoyu oluşturabiliriz.
Ben o istediğin kamuoyunun sana oluşturabilirim istiyorsan.
Suzan abla bak vallahi yeri değil.
İstiyorsan. Ya, ya
Lütfen güvenliği çağırır mısın Baran?
Vallahi yeri değil, dinle.
Ya nasıl böyle?
E, tamam tamam hallediyoruz. Bir dakika bir dakika.
Benim kızımın canı tehlikede.
Tamam.
Canı tehlikede.
Dokunamazsın sen. Al bunu üstümüzden.
Sen paranın peşindesin.
Tamam mı?
Ya benim kızımın canı tehlikede diyorum.
Bırak kardeşim, dokunma. Hadi gel. Gel Suzan abla tamam.
Allah sizi kahretsin.
Gel Suzan abla hadi.
Tehlikede yani.
Tamam dokunma.
Allah kahretsin sizi.
Suzan Hanım bir saniye bekler misiniz?
Abi sen iyi misin? Ya nereden çıktı bunlar şimdi ya?
Sen beni bırakacaktın da lime lime edecektim onları.
Suzan Hanım, Suzan Hanım kaçırılma olayı doğru mu?
Ay.
Bir açıklama yapacak mısınız?
Ee, e, şimdi e, aslında e, sizin bunları bilmemeniz gerekiyordu. Yani eğer bunları yazıp yayınlamazsanız gerçekten çok iyi olur. E, yani bu yaşananlar aramızda e, kalabilir mi? Acaba mümkün mü?
Evet, evet.
Kartal Bey'in açıklamalarıyla ilgili bir dava açmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi arkadaşlar konuşacaklarımız bu kadar. Hadi hepiniz işinize bakın ya. Hadi ne olur hadi tamam.
İşimiz bu zaten. Gülizar Hanım'ın durumu hakkında bilgi verecek misiniz?
Yani hepimiz e, Gülizar için dua ede- edelim. Ben şu an bir şey görmüyorum Fettah.
Nasıl ya?
Flashlardan görmüyorum şu an.
Tamam arkadaşlar bakın yani kötü oldu hanımefendi. Hadi açılın arkadaşlar. Bakın kadın görmüyor yani zor durumdayız.
Açıklama yapın lütfen.
Tamam mı?
Evet, evet. Aa, lütfen çocuklar, lütfen, lütfen. Ne olur arkadaşlar yapmayın. Fettah benim çocuğum sayılır. Buradan çıkacağız, eve gideceğiz. Lütfen, lütfen.
Çocuğum mu? Ne diyorsun sen Suzan abla?
Ben şu anda acaba ne dediğimi biliyor muyum yani? Ben ne bileyim bu, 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 bu insanlara ne denir? Magazinde gördüğüm şeyleri, duyduğum şeyleri söylüyorum işte. Ne yapacağım başka?
Ya magazinde zaten ünlüleri çekiyorlar. Sen ünlü müsün? Seni kim ne yapsın?
E ne bak, bak, bak soruyorlar. Ben ne diyeceğimi ne bileyim, ben sadece selfie çekmiş kadınım yani, bu kadar kamera bulunca aklımda ne kalmış onları söylüyorum yani kardeşim.
Tamam, tamam. Çekin arkadaşlar, kameranın önünde tartışmayalım ne olur. Sen de bir el at kardeşim, güvenlisin sen ya. Allah'ım halimize bak, sıkıştık kaldık burada.
Böyle böyle yaptıkları için diyorum ben yani zaten sıkıntı burnumdan soluyorum yani burada.
Çek şu mikrofonu, çekin şu mikrofonu.
Nereden bilebilirim ben ne söyleyeceğimi?
Çürümüş balkon Açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.